Eğer bir mümin hangi meselesi olursa olsun, zihni bir meselesi, kalbi bir meselesi, duygularına dair, hayatına dair yön bulmak için olsun, hangi niyetli olursa olsun, Allah'ın kelamına büyük bir tazimle, hürmetle yaklaşır. Onu güzelce okur ve hele hele manalarına muttali olarak okursa, Allah ona mutlaka en güzel yolu gösterecektir. Çünkü İnne hâzel Kur'an yehdi lilleti hiye akvem. Allah öyle buyurur. Bu Kur'an en doğruya iletir durur der Cenab-ı Hak. En doğruya iletir durur. Madem ki öyledir, o zaman meselelerin çözümünde bir müminin ilk önce müracaat edeceği menba, kaynak, Allah'ın kelamı olmalı. Bu bir anlamda Cenab-ı Hakk'ın gönlüne doğruyu ilham etmesini istemek gibi bir şey. Allah da lütfeder. Bunu deneyen görür aziz dostlar. Bütün meselelerde öncelikle bir Müslüman Rabbimizin bu konuda beyanı nedir acaba diye Kur'an'a yönelmeli. Kur'an'ın bir tefsiri olarak, açıklayıcısı olarak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına ve sözlerine bakmalı. Bir de Allah'ın kendi içine verdiği vicdanına ve aklına yönelmeli. Hem nakli nur, yani Cenab-ı Hak'tan gelen nur, hem Allah'ın fıtraten bize verdiği o akıl ve firaset, basiret nuru, bu iki nur birleşince elbette karanlık noktaların birçoğu aydınlanacaktır. Belki buna bir de iş yaparken tabii istişareyi eklemek lazım. Ehil kimselerle istişareyi ve işe doğru yerden doğru şekilde başlamak ve doğru bir şekilde yürütmek gerekir.